Ee, şimdi ETBA ve Beyza Vakfı ortaklığındaki kurban programının Beyza Vakfı vekaletlerini okuyorum. otuz yedi. otuz yedi numara kurbana devam ediyoruz. Beyza Vakfı Handan, Handan Altınkaya. Beyza Vakfı Erkan Altınkaya. Beyza Vakfı Hakan Demircili. Beyza Vakfı Abdurrahman Demircili. Beyza Vakfı İbrahim Toker. Beyza Vakfı Sümeyye Toker. Beyza Vakfı Hasan Allah! Beyza Vakfı kurbanlarına devam ediyoruz. Beyza Vakfı otuz birinci grup. Beyza Vakfı Sibel Akpınar. Beyza Vakfı Mustafa Akpınar. Beyza Vakfı Hüseyin Kartal. Beyza Vakfı Özgenur Kartal. Beyza Vakfı Can Kartal. Beyza Vakfı Meral Argun. Beyza Vakfı Reklam. Beyza Vakfı'nın ikinci grubu yirmi dokuzuncu grup. Beyza Vakfı Şaban Atak. Beyza Vakfı Şufak Atak. Sufak Atak. Beyza Vakfı Ramazan Uç, Beyza Vakfı Mustafa Başar, Beyza Vakfı Sevim Başar, Beyza Vakfı Beytullah Yaşar, Beyza Vakfı Ümmü Gülsüm Başar. I gave you my vekalet. Accepted. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, yaptığımız e, kurban için ayırdığımız e, paketlerimizi.
Hawezi rudia, anatoka tu. Unajua ni wao ni kidogo.